Evet abi, yeni oyuncağımız PCP tüfeğimiz. Canımız sıkıldı. Bir tane dedik PCP tüfek alalım. Kullanalım. PCP tüfek arkadaşlar Kral'ın tercih ettik biz. Puncher Jumbo Dazzle diye geçiyor. Güzel tüfek. Allah var. Yani çok nizami düzgün atışlarımız oldu. Dediğim gibi işte yaz sezonunda av kapalıyken alalım, oynayalım diye aldık. Biliyor muyuz bilmiyoruz. Elimizden geldiği kadar anlatacağız. Başlamadan şunu söyleyeyim. Dürbünsüz olmuyor arkadaşlar bu tüfek. Dürbün alacaksınız. Bir de dolum aparatı alacaksınız. Yani dolumla ilgili bir ya şöyle bir pompa alacaksınız. Şöyle gösterelim, yine Kral'ın kendi sitesinde sattığı yüksek basınçlı. Ya da bununla ilgili bir kompresör var, onu alacaksınız. Onu da diğer videoda tanıtacağız. Dürbünsüz bunu kullanamazsınız arkadaşlar. Açık ve net konuşalım. Çünkü arpacıktır, işte gezdir yok tüfeğin üzerinde. Mutlaka dürbün alacaksınız. 2023 Kasım ayındayız şu an. Tüfeğin güncel fiyatı 16.000 TL civarında. Dürbün de 23-24.000 TL civarında. Dürbün daha basit dürbünler seçebilirsiniz. Biz normalde daha profesyonel bir dürbün aldık. Ama bu iş dürbünle bitiyor. Tabii tüfek de iyi olacak ama dürbününüzü mutlaka iyi bir dürbün almanız gerekiyor. Bunun kutu içerisinde arkadaşlar dürbün gelmiyor. Kral bipod yolluyor. Şu bipod dediğimiz sabitleyici yolluyor. İki tane tüp geliyor arkadaşlar. Şöyle. İki tane şarjörü geliyor. Kutusu geliyor. İşte faturası geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Siz ne yapıyorsunuz? Şu dürbünü alıyorsunuz. Pompayı alıyorsunuz. Veya bir tane kompresör alıyorsunuz kendinize. Açık konuşmak gerekirse ama dolum sıkıntılı. Onun için ayrı bir video çekeceğiz. 500 cc'lik tüpler arkadaşlar.
Manometre burada gözüküyor mu? Gözüküyor. Bakın normalde yeşilde tutuyoruz. Sarıya düştüğü zaman çok atış yapmıyoruz. Niye öyle bilmiyorum. Öyle tembihlediler. Herhalde büyük ihtimalle basınç düştüğü için ya atışlarınız bozuluyor ya işte merminin, paletin içinde kalma riski oluşuyor. Onu tam olarak bilmiyorum. Bu 5,5 milimlik. Çıkış hızımız arkadaşlar 290 metre bölü saniye. 4,5 milim ve 6.35'lik de var. 6.35'in çıkış hızı 240-245 metre bölü saniye civarlarında. Biz 5.5'ü tercih ettik. Ekstra olarak ne aldık? Susturucu aldık. Buna da bir şey diyorlar da arkadaşlar, tam bilmiyorum yani. Bir terim kullanıyorlar bunun için. Dediğim gibi tüfeği çok bildiğimizden tanıtmıyoruz. Sadece aldık, hoşumuza gitti. Bir de sürekli yurt dışına vermiş bu tüfeği kral. Hep yabancı anlatımlar arkadaşlar. Yani bakıyorsunuz, siz de bakın, YouTube'a yazın Jumbo Dazzle diye. İşte atışları çıkıyor vesaire vesaire ama hep yabancı anlatıyorlar. Biz bunu işte elimizden geldiği kadar anlatalım dedik. Namlu uzunluğumuz arkadaşlar kaç yazıyor? Onu ben size söyleyeyim. 58 santim. Çünkü bilmediğimiz için kopya çıkıyoruz, açık konuşayım. 58 santim bir namlu uzunluğumuz var. Yiv setli zaten. Onun haricinde dolumu şuradan yapıyoruz. Tüp üzerindeyken dolum yapabiliyorsunuz. Şurada bir atışın basınçını ayarlayabiliyorsunuz. Yani hızlı veya işte daha kuvvetli atmasını veya işte tüpünüzü ileride kullanmak istiyorsanız basıncı düşüyorsunuz veya yakın atışlarda. Biz bunu işte full'e yakın kullanıyoruz. Şurada bir ayarı var. Basıncı ayarlaması için bir ayar konulmuş. Zaten standart emniyeti şu şekilde kuruyorsunuz. Şarjör taktıktan sonra emniyeti açıyorsunuz. Bir de atış yapalım, sesi duyun. Susturucuyla bu kadar bir ses çıkıyor. Susturucusu daha çok çıkıyor yalnız arkadaşlar. Susturucu iş yapıyor, onu söyleyelim. Onun haricinde biz bunu işte kamuflaj kaplamanı aldık. Bunun siyahı da var isterseniz. Zaten atışçılarda biliyorsunuz arkadaşlar tek atış ve PCP tüfeklerde şu dipçik ayarlanabiliyor. Yüksekliği de ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz katlanıyor. Herhalde böyle de iyi taşıyorsunuz. Daha kolay mı taşıyorsunuz bilmiyorum da niye bunu katlamışlar bu şekilde. Yani tepe düşüklüğü, tavan düşüklüğü vesaire bunu çok rahat ayarlıyorsunuz. 3,5 kilo. Ağır bir silah. Zaten bipodsuz atışınız zor. Uzak mesafede mutlaka bipod kullanacaksınız veya kum torbasına koyacaksınız.
Onun haricinde işte dürbün kanalı arkadaşlar 22 milim. Dediğim gibi dürbün ekstra alıyorsunuz. Dürbün çok önemli. Bunu atlamayın. Bir de dediğim gibi dolumu sıkıntılı. Açık konuşayım. Çok sıkıntılı bir dolumum var. Bizim iş yerimizde 200 litrelik kompresör var. 200 litrelik kompresör bunu doldurmuyor arkadaşlar. Yani ben bunu aldım. Biz de ilk başta <laughs> öyle dedik. Doldururuz dedik. Hiçbir şey dolduramadık ne yazık ki. Bunun için ekstra bir ya scuba tüpü alacaksınız. O scuba tüpü de dolduracaksınız arkadaşlar. Sanayide işte çeşitli yerlerde dolum yapılıyor. Scuba tüpü de dolduracaksınız. Ya da bunun bir tane kompresörü var. Biz bunu yurt dışından aldık. Türkiye'de biraz pahalı. Ya da onunla dolduracaksınız ya da bu pompayla dolduracaksınız. Dediğim gibi kralın kendisinin sattığı yüksek basınçlı bir pompa. Yaklaşık 3 kişi 45 dakikada mı doldurduk Özgür bunu? Evet. 45 dakikada doldurduk. <laughs> Uğraşılmaz. Tamamen amelelik. Açık konuşayım ben size. Onun harici bununla ilgili başka ne konuşabiliriz? Ne anlatabiliriz size? Tüp hacmi 500 cc zaten arkadaşlar. Dediğim gibi kamuflajı ve siyah olarak herhalde iki çeşidi var. Başka çeşitleri var mı tam bilmiyorum. Dürbünü zaten anlatsak dürbün başlı başına bir olay. Hani çok profesyonel miyiz? Hayır, ama sıfırlama yapabilir miyiz? Tabii ki. Askerlikten beri sıfırlama yaparız. Sıfırlamada hani atıyorum üzerimizde yoktur desek yeridir ama hani bunu tam detaylı kullanamıyoruz. Belki kullanamıyoruz. Biz sadece basit işte yukarı ve yan şeyleriyle ayarlama yapıyoruz. Artı bunda normalde zaten bakın okla gösteriyor. Çok basit indirgiyor esasında şu arkadaşlar. Atıyorum buraya işte çekerseniz sol, buraya çekerseniz sağ diye belirtiyor. Yani sizin atışınıza göre nereye çekeceğinizi zaten tuşlar dürbün üzerindeki sistem size çok rahatlıkla söylüyor ve bunu sıfırlamakta inanın hiç zorlanmazsınız. Attığınız işte aşağı çektiyse işte aşağı, yukarı çektiyse yukarı gibi ayarlaması çok rahat yapabilirsiniz. Biz bunu kaça sıfırladık? Herhalde 40-50 metreye falan sıfırlamıştık en son. Onun haricinde dediğim gibi yani dürbün arkadaşlar tüfekte gelmiyor. Dürbün başlı başına bir iş, açık konuşayım. Bir de dolması iş. Yani doldurması iş bunu. Bunun için iki tane ayrı aparat alacaksınız. Yani bir kompresör veya bir tane pompa. Ayrıca bu tüfek için bir tane dürbün alacaksınız. Yine söylüyorum, gez yok, arpacık yok. Mutlaka dürbünlü atışlar için tasarlanmış bir tüfek. Onun haricinde bipod zaten çıkıyor dedik şeyinden, kutusundan. Tetiği de ayarlayabiliyorsunuz. Burada bir düğmesi var. Tetiği de yukarı aşağı doğru ayarlayabiliyorsunuz. Zaten tetik çekme mesafenizi ayarlı olduğu için dipçiğimizi buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar.
Onun haricinde de başka bir şey yok. Ha, tüfek baktığımız zaman tüfek gayet güzel. Bizim hoşumuza gitti. Açıkçası aldık. Dolum için ayrı bir video çekeceğiz. Yine anlatmak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar sorarsınız, ona göre elimizden geldiği kadar anlatırız. Bu tüfeği çok bilmiyoruz. Yine üstüne basarak söylüyorum. Aldık. 3-4 aydır, 5 aydır falan kullanıyoruz. Hoşumuza gitti. Atışları çok nizami, dengeli. İyi bir dürbün alırsanız zevk veriyor ama dürbünsüz, yani iyi bir dürbün almadan bu tüfeği arkadaşlar kullanamazsınız bence. Zevk alamazsınız, o şekilde söyleyeyim. Dediğim gibi bir şey yazarsanız, yani aklınıza gelen bir şey olursa elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışırız.